Bebeğimi Büyütürken programından herkese merhaba. Ağız ve diş sağlığımızı korumak, dişlerimizi fırçalamak bedenimiz için oldukça önemli bir konu. Peki hepimiz dişlerimizi fırçalıyoruz ama doğru diş fırçalamak nasıl olmalı? Bence burada bazen bir yanlışlıklar yapıyoruz. Diş hekimi Aslı Ercanlı bizimle. Benim için çok çok değerli bir isim. Hoş geldin.
Hoş bulduk Didar'cığım. Çok teşekkür ediyorum.
Ya nasıl güzelsin gerçekten, bir geldin tam geldin Aslı ya.
Çok teşekkür ediyorum. Hayır. Ay canım benim, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Harikasın.
Çok mahcup ediyorsun beni. Seni çok seviyorum.
Öylesin ama.
Programın harika, muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Burada olduğum için de çok mutluyum.
Ben de buraya geldiğin için ben çok mutluyum asıl.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
O zaman sormak istiyorum.
Hemen başlayalım değil mi?
Hazır mıyız?
Merak edilenleri.
Evet, doğru diş fırçalamak nedir? Aslında hepimiz diş fırçalıyoruz ama doğru mu yapıyoruz?
Evet.
Bu noktada neler yapmalıyız?
Evet. Evet, diş fırçalamanın önce sayısından başlayalım birazcık.
Evet.
Yani öncelikle niteliğinden çok nicelik de önemli. Yani sayı olarak günde 2 kere diş fırçalamak çok önemli ve net, kesin, en az olması gereken sayı.
Çok önemli. Evet. En az 2.
Sabah ve akşam.
Evet.
Öğlenleri fırçalamak durumunda zorunda değiliz. Fırçalamaya da biliriz ama fırçalasak iyi olur.
Fırçalasak iyi olur mu? Evet.
Ama üçü de geçmemek lazım.
Lazım. <chuckles> Fırçalıyoruz değil mi?
Bazen de fazla fırçalama evet oluyor.
Her yemekten sonra
O birazcık hani çok sert fırçalamak falan da diş minesini çünkü inceltiyor aslında.
zarar verebiliyor.
Evet, aşındırıyor.
Evet.
Günde 2 kere sabah kahvaltı yapmasak da ve akşam yatarken en son işimiz diş fırçalamak olsun.
Mutlaka. En önemli şey.
Fırçalarken neye dikkat edeceğiz? Bir kere birincisi sadece dişleri fırçalamıyoruz. Dişlerin diş etine birleştiği o hani diş etinin şekli var ya böyle yuvarlak yuvarlak gelen.
Evet. Şeklin başladığı nokta.
Aynen oraya fırçanın yarısı dişte yarısı diş etinde olacak şekilde göstereceğiz biraz sonra.
Ya.
Ben maketle getirdim, tam olarak anlaşılmasını çok istiyorum bu konunun.
Evet. Evet, daha tam detaylı anlatıyoruz.
Evet, fırçamızı dişlerimizin yüzeyine tutup diş etiyle dişin birleştiği yere tutup yuvarlak hareketlerle, sirküler hareketlerle daireler çiziyoruz.
Evet. Evet.
Ve bir fırça genişliği kadar alanı 7-8 kere fırçalıyoruz ve sonra bir yana kaydırıyoruz.
O! Fırçalıyoruz.
Yani fırçamızın genişliği kadar kayarak takip ediyoruz.
O! O zaman her bir dişte birkaç saniye harcamamız gerekiyor.
Burada 7 saniye, 8 saniye aslında harcamamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü dişin üzerine yapışan plak tabakası. Yani biz gıda artıklarından çok plak tabakasıyla mücadele ediyoruz.
O! Değil mi?
Plak da şu demek, aslında yemek yedik, 24 saat geçti, 24 saat içinde dişin üzerinde yapışkan bir tabaka oluşuyor. Bazen tırnağımızla fırçalamadığımız zaman şöyle bir sıyırsak beyaz yapışkan bir tabaka.
Gelecek değil mi? O!
Bu tabaka aslında bakterilerin milyonlarcasının bir araya gelmiş hali. Ama aslına bakarsan biraz da yapışkanlık kazanıyor içindeki bazı maddelerden dolayı. Fırçanın 7-8 kere sürtülmesi anca temizliyor. Hani bir buraya yaptık, bir buraya yaptık, bir şuraya yaptık, bir şuraya yaptık, fırçaladık olmuyor.
O bir iki kereyle olmuyor.
Önemli olan efektif fırçalama, yani etkin fırçalama yapabilmek.
Etkin fırçalama. Yani yapışkan halde olduğu için aslında bu şekilde fırçaladığımızda gitmiyor.
Evet, gitmiyor. O yüzden 7-8 kere aynı bölgeyi fırça genişliği kadar ve En önemli ikinci konu, lütfen fırçalarken bir sıra takip edelim.
Evet.
Yani ağzımızı biraz buradan, biraz buradan, biraz buradan fırçalamayalım. Çünkü evet, yani burada başladık mı?
Konuşa konuşa aynanın karşısında bu değil.
En arkadan başlayalım, bu sırayı bitirelim.
Evet.
Sonra içeriden dönüş yapalım, bu tarafı bitirelim ve dişlerin çiğneyici yüzeylerini en son yapalım, bitirelim.
Tekrar.
Ve alt çenede de aynı şekilde fırçanın ucu da lütfen diş etiyle dişin başladığı yere baksın biraz.
Evet. Mutlaka temas etsin, değil mi?
Biraz baksın, şöyle göstereyim mi?
Çok sevinirim.
Yani şimdi birazcık göstereyim. Bu tabii çok kaba saba bir model ama büyük olması açısından.
Evet. Evet.
Kocaman bir fırçamız var. Ağzımızı açıyoruz. Fırçamızı dişlerin diş etinden çıktığı yere, üst çenede hafif yukarıdayız, alt çenede hafif aşağıdayız.
Evet, tam o noktaya. Aşağıdayız.
Buraya koyduk mu? 7-8 kere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Böyle devam ediyoruz.
Burayı bitirdik mi?
Evet.
Açıyoruz. Aynı şekilde iç yüzeyi de yapıyoruz.
Yine bu şekilde eğimli olacak.
Ve en son evet, yapabildiğimiz kadar lütfen bu şekilde yapalım.
Evet.
Böyle yapalım. Böyle yapalım ve burayı da böyle yapalım. Elimizde bu şekilde.
Tutması.
Kamera beni görebilirse biraz bekliyorum.
Evet.
Evet. İçeriden bu şekilde. Evet, bu şekilde gördüler şimdi.
Tam detaylı bir şekilde.
Tamam. Ve dişlerin üst yüzeyleri en son.
Evet. Bitti.
Üst çene bitti. Altta da aynı şekilde, altta aşağıdan yukarıya.
Yine eğimli.
Evet, eğimli fırçalıyoruz. 7-8 kere, 7-8 kere, 7-8 kere içeriden dönüyoruz ve üstleri fırçalıyoruz.
Evet.
Şu çiğneyici alanlar, şu alanlar, tablaları, dişlerin tablaları da çok çok önemli.
Alan.
Çünkü gıda artıkları buralarda çok birikiyor.
Evet. Direkt aslında çürükler de oradan başlıyor.
Evet. Fırçalama bu şekilde. Bir de çok önemli bir şey daha var. Diş ipi kullanımı.
Evet.
Lütfen fırçaya diş ipini eklersek ömür boyu diş doktoruna sadece kahve içmeye gidebilirsiniz.
Kontrol amaçlı. <laughs> Evet, o zaman diş ipi de en önemli bağlayıcı bir nokta oluyor.
Evet, günde bir kere. Akşam yatmadan önce. Çünkü bu dişlerin yüzeylerini fırçalıyoruz ama ara yüzleri, yani iki dişin bir araya geldiği, komşuluk yaptığı yüzeyi fırça temizlemiyor.
Evet. O birleşik yerler.
Diş ipiyle sıyırmamız şart. O plak arada da birikiyor.
Evet.
Şöyle şeyler duyarız. Ben meslek hayatımda bunu çok duyuyorum. Benim dişimde hiçbir şey yoktu.
Evet.
Birdenbire bir şey yerken kırıldı.
Düştü. Evet.
İçine göçtü, kırıldı. Çünkü ara yüz çürüğü. Yani iki dişin arasından görmüyoruz.
Evet. Bizim görmediğimiz çürük değil mi?
Üstleri hep sağlam görüyoruz.
Evet.
Aradan çürük bakterisi giriyor.
Başlıyor.
Bu dişin içini oyuyor aslında. Biz böyle dişi bütün görüyoruz ama bir süre sonra içeriye doğru göçme oluyor.
Oo. Noktada evet, bir ısırıkta o diş gidebiliyor.
Bir ısırıkta gidiyor. Evet.
Peki çocuklarda da aynı işlemi yapmalıyız değil mi?
Evet, çocuklarda esasında şunu söylemek istiyorum.
Diş fırçalamada.
Şimdi programımızın da içeriğine daha çok anneler izliyordur muhtemelen.
Evet.
Çocuklarda diş hekimi kontrolü veya diş fırçalama ne zaman başlasın diye çok soruyorlar.
Ne zaman başlamalı?
Evet, aslında dişler sürdüğü anda, yani ortalama 6. aydan itibaren diş bakımımızın başlaması gerekiyor.
O değil mi? O minik dişleri bile fırçalamalı.
Minik dişleri bile fırçalayamıyorsak bile diş kaşımalar var ya, hani böyle fırçalı olanlar.
Evet. Evet. Fırçalı olanlardan.
Eline verelim. O böyle zaten kendisi ileri geri hareket hem kaşısın hem fırçalasın.
Hem kaşısın.
Fırçayla tanışma, diş minesi sütle karşı karşıya geldiği anda çürük aslında başlıyor.
Evet. Başlamıyor değil mi o?
Çünkü sütün içindeki laktoz, süt şekeri, anne sütü de olsa, bebeklerde bile ağız içindeki pamukçukları engellemek için suyla, tülbentle ağzın içini emzirmeden sonra silmeyi biz tavsiye ederiz.
Çünkü anne sütü de olsa. Evet. Sileriz. Evet, en doğru nokta değil mi?
Ve bir ileri aşama, yani çocuklar bebeklikten çıktılar, dişlerin artık çıktı, ağızda dişler var ve biberonla besleniyorlar.
Artık dişler çıktı.
Yatmadan önce süt içiyorlar değil mi? En çok gördüğümüz şey, en tehlikelisi biberon çürüğü denen.
Oh, bu aslında en çürük sebebi değil mi? Oh.
İşte doktor hanım ne yapayım, süt emmeden uyumuyor. Evet, uyumuyor ama uyuyabilir tabii ki.
Uyumuyor ama.
Bu bir alışkanlık.
Evet, değil mi?
Biberonla bir aşk yaşıyor.
Biraz daha aslında annelerin rahatlığı söz konusu burada.
Su, birazcık suyla çalkalatalım.
Evet.
Hiçbir şey yapamıyorsak. Yani bir biberon daha hazırlayalım, su verelim.
Evet.
Çünkü su nötrleştirecek. Çünkü laktoz ağızda kaldığında uyku süresince ağzın pH'ı, yani asitlik seviyesi çok artıyor ve dişlerde çürükler kaçınılmaz.
Direkt donduracak. Oh. Oh. Bu sefer daha da aktif hale geliyor değil mi?
Tabii yani süt dişi diyerek de aslında hiç önemsememek istemiyorum. Çünkü süt dişleri bize, yani çocuklarımıza aşağı yukarı 8-12 yıl arasında hizmet ediyorlar biliyoruz ki.
Evet. Evet, değil mi? Kesinlikle.
Özellikle azılar bölgesindeki süt dişleri 11-12 yaşından önce değişmiyorlar ve o bölgelerdeki çürükler enfekte oluyor ve çocuklarda ağrı, beslenme bozukluğu, büyüme gelişim bozukluğuna kadar.
Evet. Bu sefer öyle başlıyor.
Çünkü bir şey yiyemezse büyüme gelişiminde de evet aksama oluyor.
Evet. Bu sefer daha da etkiliyor. Ve bazen de çocuklarımızda böyle dişlerin üzerinde siyahlıklar görüyoruz.
Evet.
Bu noktada da aslında yediğimiz besin mi, ayrı bir bakteri mi o?
Şöyle, evet, o fotokromatik bakteriler denen bir bakteri yaşıyor tükürükte.
Evet.
Çürük harici siyah lekelerden bahsediyorum.
Evet, çürük harici siyah lekelerden.
Çürük harici siyah lekeler, bu tükürükte yaşayan bir fotokromatik bakteri.
Bakteri.
Yani renk değiştiriyor ve siyahlaşıyor.
Evet.
Dişe bir zararı yok <clears throat> ama görsel olarak çocuğun dişlerini sevmemesini, dışarıya karşı çekinmesini, utanmasını sağlayabildiği için, yol açabildiği için daha doğrusu bunların temizlenmesi diş hekimi tarafından olur ama.
Öyle. Evet. Gülmemesini değil mi? Evet.
Yani diş hekimi, evet, orada yapacak bir şey yok.
Evet, annelerin yapabileceği bir şey değil.
Belli aralıklarla temizliğin bir zararı yok. Doğru yapılmış bir temizlik istenen ve ihtiyaç olan bir şey aslında.
Evet. Peki bu genetik olabilir mi?
Evet, genetik olabilir, evet.
Genetik. Peki o zaman başka soruma geçiyorum. Fırçalamanın yanında ağız diş sağlığımızı nasıl temizlemeliyiz? Evet, diş ipi kullandık.
Diş ipi kullanacağız.
Başka bir teknik yapmalı mıyız?
Ay yok, ağzımızı muhakkak fırça, dilimizi fırçalamak çok önemli.
Evet, bunu da soracağım, değil mi?
Evet, dilimizi fırçalayalım.
Evet.
Dil önemli çünkü dilin üzerinde bazı plikalar var. Yani bazı dediğim bayağı tat plikaları var.
Bayağı değil.
İşte yakından baktığımızda böyle çilek gibi görüntüler var biliyorsunuz.
Görüyoruz.
Onun arasında da bakteri yaşıyor. Dolayısıyla dili fırçalamayı da şöyle bir hani bir iki kendi fırçamızla olabilir, diş fırçamızla olabilir.
Yetiyor.
Aynen ben hani özel dil fırçası alın, işte dil fırçası bilmem ne falan böyle çok zorlaştırmak istemiyorum.
Evet. Çünkü bu ara çok duyuyoruz.
Ha, alırlarsa dil fırçası amenna, çok güzel bir şey.
Evet. <chuckles>
Ama <laughs> diş fırçasıyla da dilimizi fırçalayabiliriz. Ve bunun yanı sıra yapılacak tek bir şey var. Lütfen 6 ayda bir diş hekimi kontrolü.
Kontrol.
6 ay olmadı 8 ay olsun, 9 ay olsun, bir yılı geçmesin.
Evet.
Çünkü iyi bir diş hekimi kontrolünde çürükler erken teşhis edilebilir.
Evet, değil mi bu noktada? İlerlemesi önleniyor.
Evde ağzıma daha iyi bakmak için işte sirkeyle gargara yaptım. Yani lütfen asla yapmayalım.
Böyle bir şey yok.
Karbonat, sirke, limon, diş işte gerçi çocuklarla ilgili konuşuyoruz ama yine de yetişkinler dinliyorlar. Bizi beyazlatmak için işte bir sürü şeyler tavsiye ediliyor.
Kesinlikle. Evet.
Pek çok evet, yani ben daha yeni çok bilinen profesör işte ama tıp doktoru değil, bitkisel tavsiyelerde bulunan bir hocamızın sayfasında diş taşlarınızı işte ve diş eti iltihabınızı gidermek için nar ve dut suyu kullanın, birebir iyi gelir dediğini okudum ve buna da bir cevap yazdım.
Sürekli reklamları dönen şeyler var.
Asla böyle bir şey yok. Diş eti iltihabının sebebi diş taşıdır ve bakteridir.
Yok değil mi? Bakteridir.
Ağızda yaşayan stafilokok ve streptokok türü bakterilerdir ve bunlar ancak tedaviyle giderilir, oradan uzaklaştırılmalıdır.
O!
Ben hep aynı örneği veririm, yani kafada canlansın diye.
Başka bir şekilde olmuyor.
Bir kıl dönmesi olduysa, kıl dönmesi bir enfeksiyondur, bir iltihaptır. Tıpkı diş taşı gibi davranır.
Evet.
Yani yabancı madde reaksiyonudur vücutta. Bir kıymık batması da.
O!
Onu bir dut suyuyla tedavi edemiyorsak,
Mümkün değil. Daha da arttırabiliriz bu noktada, değil mi?
ya bekledikçe çoğalır, büyür ve büyüdükçe de aslında dişin çevre dokularını harap eder.
O! Bu sefer tek tek kaybedecek.
Kemik kayıpları, diş eti çekilmeleri. O yüzden lütfen böyle şeylere çok itibar etmeyelim.
O! Evet, uzak duralım. Bence direkt doktorumuza danışmalıyız bu noktada.
Evet.
Evet, diş macununu diş fırçamıza sıkıyoruz ve ondan sonra bir ıslatıyoruz. Bu doğru mu?
Yanlış değil.
<chuckles> Yanlış değil.
<laughs> Yanlış değil. Gerekli mi? Hayır.
Hayır değil.
Fırça macunla kuru kullanılabilir.
Evet.
Özellikle <clears throat> ağız bakımında yeteri kadar iyi sonuç alamadığım hastalarımda ben ıslatmamalarını tavsiye ediyorum. Sebebi de şu. Macunu, fırçayı ıslattığınızda macun köpürüyor.
Evet.
Genellikle diş macunlarının içinde sodyum lauril sülfat denen bir madde var.
Evet.
Bu bir köpürtücü madde.
Madde var değil mi?
Buna aslında ihtiyacımız yok ama köpürmeyen macunu da sevmiyoruz. Biz köpürsün istiyoruz.
Sanki temizlenmemiş gibi geliyor o zaman.
Köpürdüğü zaman da ağzın her yerine yayılıyor o ferah tat ve koku.
Evet. Rahatlıyoruz sanki köpürünce.
Ama her yeri fırçalamadan da rahatlayabiliyoruz işte.
Evet, bu noktada bu.
Etkin fırçalama dedik ya, arabanızı yıkatmaya götürdünüz.
Evet.
Köpürttüler, köpürttüler, köpürttüler.
Bir su tuttular.
Hiç sürtmediler ve su tuttular.
Nasıl temizleniyor?
İşte.
Ama her yere eliniz değdi. Evinizi siliyorsunuz. Hani köpüğü sürüp de hiç olmadan camlarınızı sildiniz mi mesela?
Olmuyor. Evet.
Olmaz. Diş aynı bu şekilde davranalım. O yüzden fırçayı ıslatmak eğer size ağzınızı öyle hoppadanak şipşak temizledim hissi veriyorsa o zaman kuru fırçalayın.
Sağlayacaksa. Tamam, kuru fırçalamaya dikkat edeceğiz o zaman.
Evet.
Peki çocuklarımızla diş hekimini ne zaman tanıştırmalıyız?
Ay çok güzel bir soru.
Evet.
Harika. En çok önemsediğim şey şöyle ki aslında dişler sürmeye başladığından itibaren diş hekimine ziyarette bulunmak şart.
İtibaren.
Gerekli. Yani şart demeyeyim. Hadi onu bir parantez içine alıyorum. Şöyle gerekli.
Bence gerekli.
Diş hekimine çocuğun ısınması için ben psikolojiyle çok ilgileniyorum. Yani psikolojik olarak bilinçaltına verdiğimiz sinyaller, çocuk dişi ağrıdığında diş doktoruna gidiyorsa bu korkutucu ve tedaviler hep çok zor.
Evet. O zaman korku başlıyor değil mi?
Hiç diş hekimine gitmemiş 10 yaşında ve çok korkuyor. İlk defa gelmiş ve bana ne olacak? Çünkü korkuyu öğreniyor, korkuyu biliyor.
Korkuyu biliyor.
Halbuki küçük yaşlarda annesiyle beraber gidebilir, babasıyla beraber gidebilir, ebeveyniyle, bakıcısıyla ya da herhangi bir kişiyle.
Görebilir.
Böyle hastalarımda, yani 3 yaşında, 2 yaşında gelmeye başlayan hastalarımda şu anda 20 yaşındalar mesela, çok güzel ilişkiler içindeyiz biz.
Evet. Oo, çok güzel. Ne kadar önemli bir şey.
Herhangi bir sıkıntı da yok. Ben mümkün olduğu kadar erken tanıştırsınlar. Hiçbir ağrısı vesairesi olmasın.
Evet.
Gelsin diş hekiminde odaları gezsin.
Evet, değil mi?
Burada neler yapılıyor?
Böyle senin bir oyun alanın var.
Var.
Orada bir oynasınlar.
Evet var. Oyun alanı var. Çocuklar için eldivenden balon yapıyoruz biz.
Evet. Bu da çok önemli bir konu değil mi? Evet.
Saçlarını bağlıyoruz.
Bağlıyoruz.
Kalemler, işte renkli kalemler. Sonra işte süt dişlerinin kontrolünü yaptırdığı zaman ufak hediyeler, işte bir küçük silgi, diş kolyesi, hani süt dişlerini koysunlar diye falan.
Evet. Oo, evet. Çok önemli bir şey çocuklar için.
Yani iyi bir bilinçaltı oluşturmak, diyalog sağlamak.
Evet, diyalog sağlamak değil mi bu noktada?
O zaten kendiliğinden daha sonra 6 ayda bir rutine girer. Sadece bir kontrol ederiz, bakarız.
Evet.
Yani bir şeye gerek yoksa hadi bir sonraki zaman.
Bu noktada.
Bir ortodonti muayeneleri işte, şimdi onu da birazcık değinmek istiyorum.
Evet. Bahsedelim mi? Çok isterim.
Evet, yeri gelmişken.
Çünkü o dişleri tam düştüğü an mı aslında o ortodontinin önemi var, çıktığı an mı?
Şöyle Didar'cığım, aslında ortodontik tedavi ikiye ayrılıyor.
Evet. Nasıl?
Birincisi iskeletsel bozukluklar.
Genetik yapı.
Evet. İkincisi de dişsel çapraşıklıklar. Şimdi iskeletsel bozukluklar, yani üst çenenin ileride gitmesi, dişleklik veya alt çenenin çok önde, prognatik, uzun olması ve alt çenenin üst çeneyi geçmesi, büyüme paterninde.
O. Uzun olması.
Bunlar genetik yatkınlıkla oluşan iskeletsel bozukluklar veya üst çenede darlık.
Problem.
O zaman 8 ila 12 yaş arasında müdahale etmek gerekiyor.
En önemli şeylerden biri.
En önemli şey, çünkü bu iskeletsel büyüme paternini o zaman, o dönemlerde yönlendirmek mümkün. Henüz daha kemikleşme tam olarak kapanmadan, kemikleşme tamamlanmadan.
O zaman düzeltmek mümkün bu noktada. Evet.
Ama normal ortodontik tedavi siz o yaşlarda bir götürün. Zaten benim amacım şu. Yani bir iki yaşından itibaren bir gelip gidecek ya, hani göreceğiz, onu oynayacağız, merhaba diyeceğiz, gidecek.
Zaten alışacak.
Bir şey varsa hadi şöyle bir bakıverelim. Aa işte bir seneye görelim.
Evet.
Ya da işte bir bilmem 6 ay sonra görelimi söylemek.
O zaten o zaman o ortodontik bozukluk sinyallerini veriyor küçükken.
Tabii sinyallerini veriyor. Ha bir sorun yok ama dişler şöyle, anneden iri dişleri aldı ya da babadan iri dişleri aldı, anneden küçük çeneyi aldı.
Bir dişleri aldı.
O zaman dişler çeneye sığmıyor ve çapraşıklık, yani üstten köpek dişleri çıktı.
Oo. Sığmıyor.
Hani böyle korkutucu bir görüntü.
Oo. Evet, bir de damaktan da çıkıyorlar.
Damaktan çıktı. Ha o zaman onlar karışık dişlenme dönemi bitince, yani süt dişleri tamamen bitecek, sürekli dişler ağza sürecek.
Evet.
Yani artık 12 yaş civarı, 12-13 arası ortodontik tedavi, tel tedavisi.
O. Başlanacak bu noktada. Peki o üstten dişler çıktığı zaman biz bunları o 10-12 yaşına kadar beklememiz gerekiyor değil mi bu noktada?
O dönemde çene darlığı varsa çeneyi genişletmek için de daha erken, yani 12 yaşına gelmeden müdahale gerekir.
Evet. Evet. Gerekiyor değil mi? Çünkü bazen şimdi artık herkes o kadar farkında ki arkadaşlar arasında da kızım mesela hep anlatıyor. Anne sınıfımızdaki kızın damağından diş çıkıyormuş bize gösterdi diye ve kız çok üzülüyormuş bu noktada.
Yani bunlar düzeltilebilecek şeyler. En çok gelen sorulardan biri şu, onu da aklıma geldi şimdi.
Evet.
Çok panikliyor aileler bunda. Süt dişi duruyor, özellikle alt çenede olur bu.
Çok.
Süt dişi duruyor önde, arkadan sürekli diş gelmiş. Böyle tren gibi ikisi paralel ağızdalar.
Arka arkaya çıkmış.
Bir şey oldu işte alttan arkadan diş geldi, ne yapacağız?
O. Evet.
Hiçbir şey yapmayacaksınız, hiç önemli değil. Öndeki süt dişini çektirelim mi? Hayır, çektirmeyin.
Evet.
Zaten dil hareketiyle o sürekli diş öne doğru gelecek.
Büyüdükçe.
Ancak ve ancak iki diş birbirine çok yakın mesafedeyse ve araya gıda artığı sıkışıyorsa, çürük ihtimali varsa o zaman öndekini çekmek gerekebilir.
O, bir de bu noktada. Gerekiyor.
Yoksa kendiliğinden yol alacaktır, o öne doğru gelecektir.
Devamlılığını sağlayacak.
Evet.
O zaman beklememiz lazım. Çünkü aileler çok panik yani biliyorsun çok hastan var.
Evet. Evet. Bana böyle WhatsApp'tan fotoğraf gelir.
Yani evet.
Ay işte Aslı Hanım böyle bir şey çıktı, ne yapacağız?
Düştü, etti, ne yapacağız diye çok heyecanlıyız yani bu noktada.
Aha, aynen öyle. Bir de şimdi bak o birden konu konuyu açıyor, vakit yetmeyecek.
Tabii ki.
Seni bölmek istemiyorum ama yani travmalarda, düşmelerde, okulda diş kırıkları, süt dişi çıkıyor, ne yapalım?
Evet. Hayır, lütfen. Evet. Maalesef.
İşte nasıl davranalım acil durumlarda? Bu da çok önemli.
Neler yapmalıyız?
Evet, bunları da söylemek istiyorum. Süt dişi düşmüş olsa bile 2 saat içinde sütün içine koyarak diş hekimine gidildiğinde yerine Oturtulabilir ve bu noktada kaynar.
Evet. Gidersek Evet, bu noktada kaynayabiliyor.
Sürekli diş de böyledir. Yani ileriki dişler de böyledir.
Evet.
Temiz bir şekilde bir gazlı bezin içinde, bir sütün içinde, yani sıvının içinde hiçbir şey, süt de bulamadın ayran, onu da bulamadın su.
Getirirsek. Su.
Evet.
Ama bir sıvı olması lazım.
Evet, kurumasın diye.
Evet,
Kuruyup dehidrate olduğu zaman tutturmak zor oluyor saatler.
o canlılığını kaybediyor değil mi?
2 saat gibi bir süre içinde bir diş hekimi tarafından onu oraya yerleştirmek.
Evet.
Bu çok önemli. Neden önemli? Ya süt dişi düştü gitsin. Hayır. O çene gelişiminde rehberlik ediyor.
Tekrar çıksın değil.
Orada diş olmadığında diyelim ki 3 yaşında ön dişi düştü ve gitti.
Öyle mi? Düştü.
7 yaşına kadar o bölgede gelişim diş iskelettir, karkastır çeneye.
O bozukluklar olmaya başlıyor o zaman.
Evet, çapraşıklıklar olur. Diğer dişler onun yerine kayar ve yer darlığı oluşur.
Oo.
7 yaşına geldi, dişin yeri sanal olarak yan dişler tarafından doldurulmuş olur.
Bu sefer bozukluklar başlıyor.
Veyahut da şu da çok önemli. Düştü. <clears throat> Ağzına travma geldi, darbe geldi.
Evet.
Dişlerde hiçbir şey yok, görünmüyor. Bir sene sonra bu üstten sivilce ucu gibi apse patladı.
Evet, ya da grileşme oldu dişte değil mi?
Grileşme oldu. Düştüğü anda, travma geldiği anda hiçbir şey yoksa bile diş hekimine muhakkak gidin. Çünkü dişin kökü zarar görmüş olabilir.
Evet.
Zedelenmiş olabilir ve dişin sinir ve damar paketi zedelenmiş olabilir. Bunun için diş hekimi sizi ayda bir, iki ayda bir kontrole çağıracaktır. Çünkü dişler hani grileştiğinde artık nekrotik dokular oluşmuştur.
Evet. Olması gerekiyor.
Kanal tedavileri vesaire gerekmesin diye, tedbir alınsın diye böyle bir şeyle karşılaştıklarında da muhakkak bir diş hekimi kontrolü evet şart.
Biraz diş hekimine gitmek. Süremiz bitti.
Aa, inanamıyorum.
<laughs> Ya evet, yetmiyor çünkü sen de biliyorum ben.
<laughs> Olsun.
Sana demiştim bunu Aslı, hatırlıyorsun.
Evet, evet, evet.
Söylemek, eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Başka söylemek istediğim ne var? Yani tabii, tabii, tabii.
Ben bir de son olarak bunu sormak istiyorum. Çocuklarımıza nasıl diş macunu kullanmalıyız?
Peki hemen söyleyeyim.
Hemen.
0-2 yaş florürsüz, yutmasınlar diye.
Evet. Diye.
Daha sonra florürlü olabilir. Florür çok zararlı, korkunç bir şey değil.
Evet.
Kullanılmasında fayda var. Dişi tamir eden, koruyan bir elementtir.
Nokta.
Onun haricinde macun da kullanmıyorum ne olacak?
Evet.
Olabilir. Hiç önemli değil. 0-2 yaş florürsüz. Geri kalanlar florürlü olabilir. Yutuyor.
Başlayabilir.
Yutsun, oradan aldığı minicik bir florür toksik değil. Florür çok uzun sürelerde depolandığı zaman toksik bir madde.
Evet.
Böyle.
O yüzden rahat olabiliriz.
Rahat olabiliriz, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
İyi ki geldin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarına sağlık.
Çok sağ olasın.
Çok seviliyorsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten.
Siz de öyle. Sağ olun.
Evet, ne yapıyoruz? Çocuklarımız o aslında dişleri sürülmeye başladıktan sonra bir diş hekimiyle tanıştırıyoruz bence ki ileriki yaşamlarında onlar için bir korku olmasın. Bebeğimi büyütürken kısa bir aradan sonra devam edecek.